Ayşe'cim artık cemiyetimize girdin ve tam yiğiterlere layık bir gelin olacaksın. Biraz kendini eğitimini rica edeceğim senden. Yani eğitim derken nasıl bir eğitim? Bana da biraz söyleseniz mi acaba? Şöyle yapacağız. O kokuşmuş kıyafetlerini de çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Hepsini at. Hepsini. Bundan sonra benim sözümden çıkmayacaksın, tamam? Yani nasılsın, iyi misin, niye geldin diye sormak yok mu? Sormayacak mısın? Ayşe tamam, gerçekten çok özür dilerim. Ne yaptım, ne ettiğimi de bilmiyorum. Ama yani tamam, yaptık bir hata yani. Hayatın kurtuldu. Ayşe bak, sen tam benim istediğim hayatı yaşıyorsun. Hepsi benim istediğim hayat gerçekten. Sen birazcık kafanı kullanman lazım. Askere gidiyorum da herkesten bir helallik almaya geldim. Haydi. <laughs> Hoş geldin, hoş geldin. Öp bakayım elimi. Ayağını da öpeyim abim. Belki harçlık vermek istersin. Ha? Erkut ne yapıyorsun? Para mı istiyorsun Muhsin amcadan? Tabii veririz. Biz bir aileyiz değil mi? Aileler ne günler içindir. Hayırlısıyla şu şirkette de bir iş bulurlarsa bana, ne de olsa aileyiz. Erkut sus oğlum sus. Sana yeni kıyafetler aldım. Kıyafetler için çok teşekkür ederim. Bunlar bana bütün kış yeter. Sen bütün kış onları giymeyi mi düşünüyorsun? Hem de ters düz edip. Bu Yelda Hanım beni delirtecek. Gerçekten delirtecek. Ay skandal. Muhsin'cim ben gelinimizden şikayetçiyim. Çok saygısız ve kaba. Yelda sen hiç karışma. Ben şimdi Ayşe'ye kızacağım. Ayşe kızım ne oldu? Muhsin amca size kavurma yaptım. Oo, ben o kızı istemiyorum Muhsin. Allah Allah. Ayşe'nin ayağı taşa takılsa taştan özür dilemez mi? Ben Ayşe'ye güveniyorum. Bu adamı biz laf dinlesin diye getirdik galiba buraya. Hiç bahçeye baktığı yok Muhsin. Vallahi hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Bütün gün dinliyor. Ben çok şikayetçiyim ondan Muhsin. O da manyak mıdır nedir? Ben niye dinleyeyim seni be? İstemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Ay yılan Yelda. Rıza abi dur dur. Sen bana evini açtın. Ben de bu çeki yırtıyorum abi. Alın be, elin ayağın dursun be. Elin ayağın dursun be.
Gonca, sen benim asistanım olmaya ne dersin? Ama bir şartla. Bana Ayşe ile ilgili bilgiler vereceksin.
Ayşe bak, Ceyda geçen bana geldi ve senin hakkında bilgiler öğrenmeye çalıştı. Ama sen benim en yakın arkadaşım olduğum için ona hiçbir bilgi vermedim. Yani ben bir teşekkür edersin falan bekliyordum ama Ceyda çok tehlikeli.
Şimdi şöyle yapacağız. Siz her gün düzenli olarak kavga edeceksiniz.
Ceyda sen bu kadar kötü olmayı nasıl beceriyorsun?
Ya sizin hiçbir anınız yok ki.
Selamün aleyküm Kadir abi. Abi düşmanlık etmeye gelmedik, olmuyor böyle yüz çevirmeler ha. Ne yapayım Rıza? Dükkana geldim diye konfeti patlatıp halaya mı durayım ha? Kadir abi Sabri bizim senedi yırttı ama yırtsa da bir şey olmaz. Benim borcum borçtur, onu ödeyeceğim yani. Lan burada Rıza Özkayalılar yerine Rıza Öztürk yazıyor. Şimdi Sabri'nin ben ümüğünü sıkmazsam ha? Ümüğünü sıkacağım, ümüğünü. Allah'ım indir kepenkleri, battım ben, battım. Anne, hani bir kız vardı ya, söyleyin gelsin. Ne olacaksa olsun ya, madem Ayşe yok. Oo, nasıl da acele ediyor. Ay, kıza bak, çok güzel Kadir. Ayşe'den de çok güzel maşallah. Samet Bey, biliyorsunuz ben geçen hafta maaşımı aldım. Size küçük bir hediye almak istedim. Aa, şöyle bir sallarsanız eğer. Evet, aksesuarları çok iyi taşırım. Rızam sana destek olalım diye kalesi ürünleri satmaya başladım. Evet bacılar, sevgili bacılar. İşte bu gördüğünüz makyaj malzemeleri bu mütevazı güzelliğin sırrı. Güzelce elbiselerini çıkar, temiz elbiselerini giy. Bunu da sür. Şöyle bir saçınızı başınızı yapın. Bir makyajınızı yapın. O zaman bakın bak kocanız nereye gidiyor? Kahveye mi gidiyor yoksa eve mi geliyor? Nazmiye, evden dışarı çıkmak yok bundan sonra, tamam mı? Yoksa... Gel Nermin gel. Gel sana da makyaj yapalım. Hiçbir kadına bak makyaj gülüşü kadar yakışmaz. Oo. Dön Nermin dön. Rujdur silinir değil mi? Kalesiden vazgeçme. Söyleyin o Ayşe'ye benim oğlumu peşinde bıraksın. Sabri çocukluğundan beri yıllardır Ayşe'nin dibinde dolaşıyordu. Sanki bilmiyoruz. Aa. Samet, o tesbih ne? Yoksa sen çapkınlık mı yapıyorsun? Evet, Samet seni öldürürüm. Aa, ben senden başkasına bakar mıyım Hülya'm? Canım karıcığım benim. Ya sen kocaların en sadığısın.
Ay eniştem gelmiş.
Ayşe sen evli bir kadınsın, ona göre davranman lazım. Sonra bak kızarım ha. Kerem sen beni kıskanıyor musun acaba? Yani kardeşim sen Ayşe'ye aşık mısın yoksa? Ya bro ne aşkı ya? Ben aşık falan değilim. Genç adamız biliyorsun yani. Akşam partiye gidiyoruz. Kerem, ulan it herif. Olur mu Muhsin amcacığım? Kerem'in gittiğinden benim haberim vardı.
Ay Samet, şirkette neler olmuş?
Sen orada otur.
Ah, öyle mi olmuş?
Benim bu öfke kontrolümü düzenlemem lazım. Geçen Ayşe'nin kaçtığı gece onların ofislerini yakıyordum. Zibidinin tekini camdan aşağı attım, camını kırdım. Ama bir ay olmamıştır. Erkut kardeşim var, zaten onu çocukluğundan beri belli aralıklarda dövüyorum. Yani her gün dövüyorum hemen hemen. Eskiden 2-3 ayda bir dövüyordum, şimdi gün aşırı adam dövüyorum. Arada Nazmiye'ye kuruluyorum. Annemin kafa biraz gidip geliyor, ona da kuruluyorum.
Nereye kadar
Nereye kadar
bu pembe rüyalar?
bu pembe rüyalar?
Bak ben geliyorum oraya.
Anlasana artık.
Anlasana artık
Gitarımı alıp geliyorum.
ayrı dünyalar.
Dünyalar. Kalbi kırık olanlara.
Kalbim kırık olanlara. Aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan.
Biraz mola vereceğim.